Biz de size teşekkür ediyoruz.
Hakkınızı helal edin ya.
Şimdi asker olaraktan tabii 5 yıl önce Hava Kuvvetleri'nden emekli oldum ben. Bugünkü tablo son derece üzüntü verici. Ben özellikle Mehmetçiğimize karşı o saldıran linç girişimlerini bütün ülkenin bundan sonra da Allah korusun bu tür hadiseler meydana geldiğinde onlara özellikle sağduyulu davranmalarını diliyorum. Oradaki polis arkadaşlarımız onları korudular. O garibanlar bir emir sonucunda oraya geldi ve vatandaşımıza ateş açanlar içerisinde ben hiçbir zaman asker görmedim, Mehmetçiği görmedim. Şimdi bugünkü olayda ben 81 yılında Kuleli Askeri Lisesi'ne girdim. Onun devamında Hava Harp Okulu, arkasından tüm birimlerin güvenlik şube müdürlüklerini yaptım. Hava Kuvvetleri'nin tüm güvenliğinden sorumluydum.
Evet.
Personel dahil olmak üzere üstlerimizin güvenliği, uçakların güvenliği ve lojmanların güvenliği. Bizzat bugün yaşadığımız olayların birçoğunu 30 yıllık ömrümüzde gördük. Şimdi bu dünkü tablo çok acı bir tablo fakat bir taraftan umut vermek isterim ben. Şöyle, FETÖ terör örgütü ben 81 yılında askeri liseye girdiğim zaman burada yapılanmaya başlamış. 200-300 tane okuldan arkadaşımız bunlara katılanlar atılmıştı. Fakat bunlara katılanlar değil de namaz kılan, düz namazını kılanları da atmışlardı o dönemde. Devamında Hava Harp Okulu yıllarında aynı şekilde devam etti. Şimdi şuna özellikle bakmak lazım ve bugünkü tehlikenin giderilmesi için bu şart. Bunun dikkatle dinlenilmesini istiyorum. 81 yılında benim bildiğim ve öncesi de var tabii bunun. Orduya katılan bu insanlar, FETÖ terör örgütü dediğimiz grup, bugünkü tablo, dünkü tabloya nasıl gelindi onu çok kısa özeti. Yetiştirmiş oldukları çocukları 81 yılında askeri liselere, 85 yılında ve o dönemde, o süreçte Hava Harp Okulu, Deniz Harp Okulu gibi birimlere soktular. Oradaki çocukları özel olaraktan aldılar. Uçuş okullarında bu çocukları bu kendi eğitmiş olduklarının başlarına kendileri gibi düşünen hocaları vererekten ön safhalarda pilot olaraktan yetiştirdiler. Diğer birimlerde de. Diğer vatansever fakat kendisine yakın olmayan tüm birimleri süreç içerisinde 30 yıllık içerisinde süre içerisinde attılar, elediler iftiralarla. Her türlü iftirayla.
Ya bunu nasıl uyguladılar? Yani silahlı kuvvetler bu oyuna nasıl geldi?
Bugün tabii burada silahlı kuvvetler sadece buna gelmedi. Buna son 10 yıllık süreçte ve 15 yıllık süreçte bütün devletin tüm birimleri de maalesef alet oldu. Sıkıntımız şu, bizim bugün geldiğimiz noktada Dünkü olayı bazı arkadaşlarımız bizim tiyatro olarak değerlendiriyor. O kadar vasıfsız ve o kadar kalitesiz bir darbe girişimi ki. O yüzden diyorlar ki bu acaba tiyatro mu? Sebebi şu, orduda kurmay rütbesinde, özellikle hava kuvvetlerinde dirayetli, vatansever, delikanlı, görevini tam olaraktan yapan subay bırakmadılar. Bunların her türlü hepsini bir şekilde kestiler, kestiler, kestiler.
İhraç ettiler.
İhraç ettiler. Bakın şu andaki iddia ediyorum. Hava kuvvetleri için iddia ediyorum. Hava kuvvetlerindeki özellikle kurmay subay ve üstü generallerin %90'ı FETÖ terör örgütünün mensubudur. Olmayanlar da bunların dayanağıdır. Bakın çok özellik, çok önemli bir şey.
Bakın bir dakika arkadaşlar, bu çok önemli bir şey.
Ve burada diyorum ki bakın 90'ı diyorum.
%90'ı, hava kuvvetlerinin %90'ı diyorsunuz.
Neden 90'ı diyorum? Şimdi benim 7 tane devre arkadaşım general oldu. 3 tanesi bugün tutuklu. Diğerlerinin ne olacağını bilmiyorum. Onları acaba kim kontrol edecek? Ve acil yapılması gereken şeyi söylüyorum. Bu gece ve önümüzdeki günlerde tehlikenin kontrol altına alınması için. Buraya bir sivil verilip askeriye kontrol altına alınamaz. Bakın bu süreç içerisinde Hava Harp Okulu'nda, akademide devre süreç içerisinde bir numara olmuş. Vatanını seven, gözü kara, bunu tüm birliklerde yaptılar. Kara kuvvetlerinden de attılar, deniz kuvvetlerinden de, jandarmadan da, havadan da. Bu çocukların tamamı, bu abilerimizin tamamı ordudan bir şekilde küstürülerek attırıldı veya ayrıttırıldı. Geriye tamamen kendilerinin düşünce yapısında olan insanlar bırakıldı. Acilen o atılan arkadaşların teknik bilgileri var. Vatanseverler, gözleri kara, her türlü bilgi ve tecrübeye, her türlü emri vermeye dirayetli insanlar. Onların acilen bir sistem içerisinde seferberlik adı da altında olabilir veya herhangi bir Cumhurbaşkanlığına bağlı bir danışma heyeti oluşturularaktan buralara gönderilmesi lazım. Hava kuvvetlerini şimdi kim denetleyecek? Ya Akıncı Birliği'ni Ankara'ya Genelkurmay Başkanı'nı esir alıp götürüyorlar. O kapıda hiçbir görevli yok. Silahla getirilen Genelkurmay Başkanı'nı orada hiç kimse mi şey yapmıyor? Türk askerini dün orada Boğaz Köprüsü'nde, diğer köprüde sivil halk mı gidip onun elindeki silahı alacak? Nerede bu komutanlar?
O komutanların çıkıp kendi askerini orada geri alması lazımdı. Onları tutuklaması lazımdı. Yazıklar olsun. Buna Genelkurmay Başkanı da dahil olmak üzere hepsi bu konuma bu birlikleri getirdi. Bakın dünkü olayda dün gece sağduyulu olan birçok kardeşimiz var orduda. Bizim WhatsApp gruplarımızda sürekli gördük. Dediler ki arkadaşlar bu bizim işimiz değil. Bunu ordudaki hainler yapıyor. Hiçbiriniz katılmayın. Emekliler de diğerleri de. Bu çok önemli bir şey ya. Birliklerdeki subaylar ilk baştan itibaren böyle. Neden? O kadar vasıfsız insanlar bu seviyelere geldi ki. Bu kararları alıp bunları yaptı ki. Yazıklar olsun. O kardeşlerimiz uçağı kullananlar. Bunların hepsi bakın harp okulunda özellikle son yıllarda subay, astsubay çocuklarını son 10 yıldır almadılar. Alınanları attılar. Pilot olacak arkadaşlarımızı alıp görevlerinden sağlık, özellikle hastaneleri ele geçirdiler. Sağlık şeyini önlerini kestiler. Ordudan ayırdılar.
Ya bu kadar sistemi kuşatma mı var ya?
Bu kadar oldu. Bu kadar kötü. Ve buna hepsi göz yumdu. Bakın şimdi başka bir şey söyleyeceğim size. Bugünkü bunu yapanlar FETÖ terör örgütü. Biz sizle beraber Sabri Bey, benim doğudaki yaşantımda, doğuda çektiklerimi biliyorsunuz. FETÖ terör örgütü pkk ile işbirliği yapmadı mı? Yaptı. Şimdi bugün bu hareketi yapan şerefsiz başındaki Akın Öztürk 2 yıl önce Hava Kuvvetleri Komutanıydı. Kandil bombalanırken dünyanın uçağı kalktı. Başka yerlere, her yere kalktı. Oralar bombalandı. Teröristler ölmüyordu. Bakın bakalım bugünkü o nedir? Akın Öztürk dediğimiz herif Hava Kuvvetleri Komutanı tutuklu, bunun başındaki adam. Damadıyla beraber.